Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartları açacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar bugün sporcu kartları açacağız. Bugün bomba bir video yapacağız arkadaşlar. Bugün güzel futbolcular bulacağız. Bugün iki tane efsane takımı arayacağız arkadaşlar. İtalya'nın en büyük iki efsanevi takımı Inter ve
Milyon.
Evet, Inter ve Milan yani İtalya'nın Fenerbahçe ve Galatasaray'ını arayacağız.
Evet Milan.
İki büyük kulübünü.
Evet.
Evet.
Ama bir dakika babacığım.
Ne oldu Berk?
10 bin abone, 10 bin abone olduk.
10 bin abone olmadık daha.
10 bin aboneye az kaldı.
E tamam az kaldı. E,
Yeni kartlar almamız lazım.
Zaten 12, ko- 12 tane kutu kartımız var. Nasıl yapacağız? Nasıl alacağız?
Çok kolay.
O Berk ne yaptın?
Oo, ne yaptın? İki yeni kutu getirdin.
İki yeni kutu Brawl Stars ve süper final.
Evet. Evet. Oh, ama baba o sihir yaptıysa benden de bir sihir var.
Ne yap?
Nasıl yani ya?
Şöyle 9 bin yani 10 bin abone özel. Ben de bir kart getireyim.
Oo, Enes sihirbaz mısın?
Oo, Enes ne yaptın?
İki kutu da getir.
Ya var ya bu Enes'le Berk'ten korkulur. Bunlar ne? Dört.
Minecraft hologram ve final futbol diye yeni bir seri.
Evet, final futbol, süper final 10 yaşında yeni seri ve Brawl Stars.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ikisini denemek için aldık.
Evet bunları denemek için aldık.
Evet.
Hologram.
O hologram da çıkıyormuş ikisinde de.
İkisi de. Bu da hologram.
Çok ilginç.
O çok ilginç.
O zaman o zaman şöyle yapalım. Kart açılışına geçelim.
Evet.
Ama bu yeni kartların da açılışını yapalım kutunun.
Evet. Arkadaşlar bir tane arkadaş yorumda demişti. Efsane 10 yaşındanın yenisi çıkmış demişti.
Evet.
Evet onu da aldık. O zaman şöyle yeni kutularımızı şöyle koyalım.
Hemen şöyle açalım.
Açalım hemen.
Dört yeni kutu açılışı yapalım.
Evet şöyle. Minecraft.
Aa, bu da kutu şeklinde. Kutusu çok güzelmiş.
Evet çok güzel böyle.
Evet. Şöyle hemen kutularımızın olduğu yere değil şöyle koyalım.
Evet.
Bunlar değişik kutular.
Oo Brawl Stars.
Bu da kutuymuş kart şeklinde. Evet.
Çok güzel bu da.
Evet.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Şimdi
Diğer kutuları açalım hemen.
evet. Şöyle.
Bir bakayım dışı nasıl?
Oh baba oynatsan bir. Yani şöyle şöyle. Kalın.
Evet, balondor şeklinde yapmışlar. Balondor kartlar gibi. O zaman üçer tane de bundan alın. Aç bakalım Berk'cim sen de onu.
Evet. Efsane yaşında. Evet.
Bakayım.
Ah.
Evet, poşeti zor açılan ve bazen şey olan kartlardan. Şöyle üç, evet, ısıtılmış plastik kartlardan.
Isıtılmış.
Şöyle üçer tane bir dakika. Üç tane vereyim ben. Üç tane sen al. Birbirine yapışmış olsun. Orada iki tane var herhalde yan şey olmuş yapışmış birbirine.
Tamam. Tamam böyle alayım.
Bir dakika. Ha, bir dakika şunu tutsana bir. Bu koparma. Tamam böyle kalsın sende iki.
Tamam.
Bir taneyi ver.
Şöyle üç.
Şöyle. Evet.
O zaman
Şöyle yeni kartlar. Bunda da Messi, Arda.
getirsen kardeşim ortada dursun ikisi, üçü, ikisi de.
Şöyle. Şöyle Berk'cim. Şöyle üç tanesi. Şöyle. Hatta şu yeni kartları şöyle yapalım.
Evet.
Şöyle. Evet. 2, 4 yeni kutumuz daha olmuş oldu. Ve böylelikle 16 kutum olmuş oldu.
Evet.
Evet.
Herhalde. Şöyle sayalım.
Bir dakika say bakalım.
My yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
12, 13. 17 kutu kartımız var.
Evet 17 kutu kartımız var. O zaman arkadaşlar bugün iki büyük efsane takımı arıyoruz İtalya'nın.
Evet.
O zaman onları aramaya geçelim.
Evet.
İnter.
Evet.
Hangi, nereden başlayalım?
Roblox.
Roblox'lar.
Hadi Roblox'lardan başlayalım.
Rob Şuradaki zombiyi arayalım şöyle.
Roblox'larda kimi arayalım? Tamam zombiyi arayalım. Hadi bakalım ben.
Yani bir tane zombi. Zombi çıkarsa alıyoruz.
Zorlandım.
Ben açıyorum ve
Aç bakalım. Zombi mi? Yok.
Petsimo.
Simo bundan çok çıktı. Evet.
İlk efsanemiz de o.
Aç Berk.
O Osman ki.
O.
Osmanki. Evet. Şöyle.
Şu an iki efsaneden gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet. Açıyorum ve evet yine Petsimo.
Yine aynısından. Sen de mi aynısı?
Yok.
Evet.
Dünya yıldızları.
Dünya yıldızlarıyla devam ediyoruz.
O.
Bakalım Inter ve Milan'dan kimleri bulacağız?
İn. Şöyle baba. Kartları yine ben toplasın. Ben de bayağı bir alan olduğu için.
Oldu. O zaman kadrolar sende olsun. Bayağı bir alan da sanki kadroların hepsini tam bulacakmışız gibi.
Evet. Ya inşallah yani.
Şeye benzemesin bu Manchester Arsenal olayına.
İki.
4-5 tane kart.
Trabzon'a dönmesin bu.
Evet. Aç bakalım.
Bir iki üç. Bak Trabzon dedim Trabzon çıktı.
Trabzon dedim. Evet. Bir dakika. Adana Demirspor, Beşiktaş.
Ona da Adana Demirspor çıktı.
Evet. Adana Demirspor. Onun da kadrosu tamamlanabilirmiş demek ki.
Evet al kardeşim. Evet.
Hadi bakalım.
Şöyle devam edelim. Hadi bakalım bugün Inter'den bir kişiyi bulacağız.
Ben kim?
O kesin bana bak.
Milan.
Ki? Aa Milan.
Evet. Milan.
Evet.
Hernandez. Evet. Milan'la başladık.
Ha. Kesin Inter'den Hakan Çalhanoğlu'nu bulacağız.
Evet.
Bayağı çıkıyor çünkü.
Bakalım. Aç bakalım.
Ben açarım ve
Sergio Oliveira.
Galatasaray mı?
bakan bu.
Evet. iki tane Galatasaray'dan çıktı.
Bakan bu. Ve ve Vinicius Junior.
Manchester City ve Vinicius Junior.
Ben de dünya yıldızları yok.
Evet. Devam edelim.
Sen devam et.
Tamam ben devam edeyim.
Neden? Kart fazla mı?
Sen de kaç tane açtın kaç?
Üç tane açtı.
Ha, o zaman o benden.
Ha doğru. Bir tanesi orada. Doğru.
Evet. Ben açıyorum ve Haaland.
Haaland. Haaland bize çıkmış mıydı bunda?
Ee, çıkmıştı diye hatırlıyorum ya.
Evet.
Evet.
Şöyle yapalım.
Şimdi birinci devre.
O birinci devre. Hadi bunda bir son transfer bulalım bugün.
Ben açayım mı?
Yani Inter ve Milan. Aç bakalım.
Aç bakalım. Bakalım kim var?
Kazakistan futbolcu.
Beşiktaş, Manchester City. Bir gün de Manchester City'yi arasak mı? Ne yapsak? Manchester City'den de Bayağı çıkıyor.
Evet. O gün de çıkmaz.
Aradığımız zaman çıkmaz doğru söylüyorsun.
Evet. Ve Enzo Fernandez.
Raul Gonzalez.
Raul, e, Chelsea ve efsane kart olarak var.
Oo.
Raul Real Madrid efsanesiydi.
Oo. Evet.
Evet aç bakalım.
Aç bakalım karşı.
Yine.
Yine aynısı Beşiktaş, Manchester City.
Evet.
Evet.
Ben de açalım ve Evet.
Arkadaşlar yeni kartlar var.
Alisson.
Alisson, Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Birkaç tane daha yorumda istenilen kart var. O kartları bulamadık.
Evet.
Bulduğumuz zaman onu da alacağız. Özellikle bir abonemiz çok istemiş. Abi lütfen o kartı da alın diye.
Bulursak alırız.
Bulu, ba- bakıyorum. Bulduğum zaman alacağım. Abonemizi kırmayacağım.
Bir iki üç Arda Güler.
Aynı.
Arda Güler, Arda Güler. Ne kadar çok Arda Güler çıktı ya bu kartta, sporcuda.
Evet ya.
Sporcu şeyi değiştirmiş ya şu hologramı buna geçmiş. Artık eski tadı yok gibi.
Şimdi, şimdi yüzde final.
Hep aynı kartlar var.
Evet yüzde yüz final. Arkadaşlar 9000 abone özel hologram ne coştu be.
Evet ya arkadaşlar 9000 abone özel videoyu part 1 part 2'yi yukarıdan izleyebilirsiniz.
İş. Evet. Evet oradan çıkacak.
Gerçekten efsane kartlar çıktı.
Efsane bir videodu ya.
Hadi bakalım.
Bir iki üç Bellingham.
Jack, Jack final.
Cengiz Ünder bir dakika.
Günler.
Manchester yok. Evet.
Evet yok MİLAN.
Şöyle. Hadi bakalım.
Hadi bir internet futbolcu.
Hadi Inter Milan.
Bir iki üç bana aynısı çıktı
Yine aynı kart.
Üçlü Real Madrid bak.
Bellingham.
Üçlü Real Madrid aradığımız zaman çıkmamış.
O dün çıksaydı efsane olurdu ya.
Evet, çok güzel olurdu. Bir anda 3 futbolcu kadroya dahil olmuş olurdu.
Eklendi.
İşte böyle huy, huyları.
Ama dün de bayağı güzel futbolcular çıktı Real Madrid'de.
Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Aç bakalım Inter mi Milan mı?
Aç bakalım.
Enzo Fernandez.
Hiçbiri.
Evet, Manchester, Chelsea, Aston Villa, Inter Milan, İtalya'nın çok evet Paris Saint Germain çok
Evet. Açıyorum ve Mbappe, Mbappe.
Şimdi süper şut.
önemli takımlarından iki tanesi.
O bak bunda Kane ve Hakan Çalhanoğlu çıkabilir.
Büyük ihtimal çıkabilir Hakan Çalhanoğlu.
Evet. Bir iki üç
Bir dakika. Arsenal.
Arsenal.
Diğerleri niye kulüpleri yazmıyor? Bazılarının
De Gea Manchester United mesela.
Evet.
De Paul çıktı.
Evet.
Barcelona çıktı. Evet. Atletico Madrid çıktı. Şöyle hemen. Hadi bakalım.
Şöyle bir iki üç
Muslera.
Muslera Fernando Muslera.
Evet.
Nunes.
Fenerbahçe, Galatasaray,
Evet.
Aa bak Manchester United.
Liverpool, Manchester United, Beşiktaş.
Evet dün çıkmadı. Ay yani 9000 abonede çıkmadı.
Aç bakalım.
Manchester United yine ya.
Yine aynı kart Arsenal. Hadi bakalım. Yine aynısı mı?
Ronaldo.
O Ronaldinho.
Evet, efsaneler.
Çok güzel. Hadi bir, bizi şenletecek bir kart çıksın ya. Ee, yeni mekanik.
Bak mesela bu yeni nesilde çıkabilir.
Evet.
Umutluyuz.
Umutluyuz yani.
Hadi Berk.
Bir, iki, üç.
João Felix
Oh!
Joe Felix ama bize Chelsea biz ne yapalım Joe Felix'i?
Felix.
Bize ne lazım? Inter Milan. Ama bak şöyle bir şey. Milan Ronaldinho Milan'ı bulursak sayarız.
Evet ama burada
Bizde önemli olan Milan forması olsun üstünde. Mesela İbrahimovic Milan bulursak alırız.
evet. O da biraz zor çıkıyor yani Milan'a.
Hadi bakın. E, o zaman daha güzel oluyor işte.
Milan Ronaldo, Ronaldinho'ya ihtiyacımız varsa
Aç bakalım.
ve Gabriel Asensio.
Gavi.
Maradona ihtiyacımız var.
Evet.
Ve Pele Müller Messi.
Oo. Çok güzel efsaneler yan yana çıktı.
Oo çok güzel.
Messi, Pele, Gerd Müller.
Of of of. Bir keresinde de Maradona Pele Eyüp Türk Aslan çıkmıştı.
Evet. Çok güzel.
O önemliydi.
Şöyle.
Bu da çok güzel bir üçlü.
Hadi bakalım Berk senden de bir efsane üçlü bekliyor.
Aç bakalım.
Aha!
Hakan Çalhanoğlu Inter geldi.
Hakan Çalhanoğlu.
Hemen Inter'i şöyle koyuyoruz.
Koyalım. Şöyle.
Evet Inter'den de Milan'dan da birer futbolcu bulduk.
Açıyorum ve ah Gabi ya.
Gavi, Asensio.
Şimdi hologram.
Hologram. Evet.
Aç bakalım.
Açıyorum ve çıkmadı.
Bir dakika. Chelsea, Antalya Spor, Monaco. Sende kim var?
Napoli.
Real Sociedad, Ant Antalya Spor, Napoli. Evet, İtalya, Napoli.
Ve Gabriel Martinelli. Evet.
Evet.
Hadi ya güzel futbolcular.
Hadi bakalım.
Aa, Rodrigo Martinelli.
Ya bugün var Inter Milan biz aradığımız zaman ne oluyor bunlar? Saklanıyor mu kartın içerisinde bu futbolcular?
Evet. Bir iki üç
Hemen bakalım. Aha Inter, Bastoni.
Aa Inter Bastoni.
Evet.
Evet.
Bastoni'yi bulduk. Yine Napoli.
Yine tabii ki.
Şimdi hızlı ve tekmeli.
Bakalım hızlı ve tekmeli de kimler çık?
Evet.
Inter'in Milan'ın efsaneleri de çıkabilir.
Umutluyuz. Evet. Bir iki üç. Gentili
Opele!
Pele çıktı.
Pele Cen
Evet Pele ve karşısında da Nesta İtalya.
iki
Bir dakika Nesta Milan'da mıydı? Kulübü yazıyor mu? Yani Nesta Milan'daydı diye biliyorum ama yani yazmadığı için bir şey diyemiyorum.
İkisi de İtalya takımında.
İkisi de İtalya. Evet. Arkadaşlar yorumlara yazsınlar bakalım. Bir Pele daha şöyle yan yana gelsinler. Evet.
Ben açıyorum ve Harry Kane.
Tete!
TT De Bruyne Wolfsburg'da 2015
De Bruyne'nin nostaljik kartı. Evet. Hadi ya bir yani şu an şey önde Inter.
şöyle Inter önde.
Bir iki üç Gentili Van Persie.
Van Persie.
Van Persie hemen şöyle.
Evet şöyle.
Şimdi efsane 10 yaşında.
Bakalım yeni kartlar. Evet bakalım yeni kartlarda belki Inter Milan'ın yeni kartlarda bulacağız.
Evet şöyle.
Bu ya şu bizim şu ısı preste açmak çok zor oluyor bunları ya.
Şuna baksana tamamen yapışmış.
Full hiç şey yok. Bunu nasıl yapacağız? Mecbur dişimizle koparacağız.
Ben açayım mı?
Buna aslında yayından önce makas getirip makaslaşmak lazım.
Evet. Evet.
Ben açayım mı?
Aç bakalım şöyle aç bakalım.
Sen aç.
Ve aynı o farklı çıktı.
Depay ve Tanganga.
Ben bir makas getireyim ya. Şöyle zorlanmayalım.
Bir de. Evet bu kartlar niye böyle yapmışlar?
Aç belki açtıysan.
Evet.
Enes'cim ben açtım herhalde senin kartını. Şöyle. Sen makasla mı keseceksin?
Evet. Çözümü buymuş.
Evet tamam.
Direkt çıktı.
Ben ben açmıştım zaten onu.
Şöyle ben açayım ve ona ana.
Zor açılan da Onana çıktı. Manchester United, Rafinha. Evet Berk.
Karnaval.
Carvalhal ve Van Dijk bir dakika Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Manchester.
Evet.
Şeyi kadroyu atlamayalım. Bir dakika. Evet. Aç bakalım.
Ve
Umut Nayır.
evet.
Hakimi. Hadi Berk.
İlkokulun Y takımı.
Karşım.
Nkunku. Evet yeni takımında.
Tamam kasa. Tamam.
Şöyle.
Nkunku.
Lekanging.
Evet. Bizi bayağı zorladı.
Şöyle.
Ve Nkunku aynı.
Yine Nkunku. Evet yeni kartlarda yani yine son transferler evet.
Evet ama bayağı zorladı.
Ama bizim istediklerimiz çıkmadı.
Şimdi şimdi final
Evet.
Şimdi bunda, bunda
futbol.
Yine bunlar aç bakalım.
umutluyum. Ve o Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Bu FIFA 365'e benziyor. Ben görmüştüm.
Evet. Cengiz Ünder var. Abdülkadir Ömür var. Foden var.
Oo, çok güzel.
Evet.
Görüntü.
Takımları yazıyor mu? Ha yazıyor Manchester City. Evet. Aç bakalım Berk.
Ve
Vinicius Berk'in var ya <laughs> kısmetine hemen ilk Vinicius Junior çıkmış. Rachid Ghezzal, Harry Kane. Şöyle Ba- Bayern Münih.
Vinicius Junior belki çok seviyor.
Evet. Berk de Vinicius Junior'ı seviyor.
Evet. Ve Arda Güler.
Aç bakalım. Oo! Arda Güler. Evet. Çok güzel bir kart.
Çok güzel. Arda Güler'in pozu.
Thomas Müller. Öyle. Ama bize ne lazım Berk?
İ- Inter ve Milan.
Inter ve Milan.
Aç bakalım.
Girer girer.
Yine Arda Güler.
İlk kartta şu an Arda Güler'le.
Ama bir dakika biz kart incelemesi yapmadık. Neyse son kartlarımızda kart incelemesi yapalım.
Evet. Ve Ender.
Yine Cengiz Ünder.
Aa.
Cengiz Ünder bakayım.
Bir dakika.
Koptu.
Rashica Beşiktaş'taki hali.
Bende yok.
Evet.
Kart kopmuş.
Rodrigo Real Madrid. Evet. Bir şöyle kopar kartı.
Aa kolay kopuyormuş.
Hem şöyle tut bakayım. Ben. Evet. Kart kalitesi yani şey kadar kaliteli değil.
Balon.
Ballon d'Or kadar kaliteli değil.
Evet. Ballon d'Or daha kaliteli.
Normal mekanik kart. Zaten mekanik adamlar yazmış buraya.
Evet.
Evet arkadaşlar değişik bir kart.
Ballon d'Or da mekanik adamlarında ama o ayrı bir kalınlık.
Çok o, o, yani kartların içerisindeki hologram kart bir de Ballon d'Or en kaliteli
Şimdi
Evet.
kartlardır.
şimdi birinci devre.
Hadi bakalım birinci devreden başlayalım.
Şöyle. Hadi güzel kartlar çıksın. Bir Inter, bir Milan.
Yani şu,
Bir, iki, üç, Rodrigo.
Anthony.
evet Manchester United, Real Madrid.
Evet.
Yani bu kadar kart açtık. 3 tane futbolcu çıktı ya. Evet.
Bir, iki, üç,
Kylian Mbappe.
Chelsea.
Mbappe, Beşik şey <clears throat> Real Madrid, Paris Saint-Germain, Chelsea, Evet.
Ben de evet. Ben de yok.
Aç bakalım.
1 2 3 Neymar.
Joao Felix Ronaldo.
Neymar, Ronaldo, Joao Felix,
Neymar Junior ve Jamal Musiala.
Jamal Musiala, Neymar. <clears throat> Evet. Hadi bakalım.
Kardeşim açıyor kutu. Evet dağıt kardeşim. Evet şöyle.
Bek, bu- ben şeyle bundan umutluyum biraz.
Ben de ya.
Bundan bir artık e, e, yani şu İtalya'nın iki köklü kulübünden futbolcu bulamamak çok kötü.
Inter. Evet. Hologram baba.
Bende iki tane.
Aa dur.
Tamam aç hologramı. Hiç önemli değil. Kadro yapmıyoruz.
Ve
Futbolcu Başakşehir Mesut Özil, Cengiz Ünder. Evet.
evet.
Şöyle bırakalım. Açın bakalım.
Ben bir Aa, dur bu senin kartın baba.
O zaman bunu da ben açayım. Hadi bir totem.
O.
Inter, Lukaku.
Evet Lukaku.
Evet.
Evet üçüncü Inter bugün önde.
Üçüncü Inter'i de bulduk. Hadi bakalım.
Bir iki üç Mbappe, Ronaldinho.
Ronaldo Griezmann.
Evet, Ronaldinho Brezilya forması. Milan olsa çok güzel olurdu.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Ronaldo, Ronaldinho. Şöyle. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Bernardo Silva.
Bernardo Silva. Başka kim var? Monaco, Napoli. Ya Napoli, Napoli. Ne kadar Napoli var ya?
Evet ya.
İtalya'nın Napoli kulübü.
Kardeşim ben açtım.
Ya biz şimdi Inter Milan arıyoruz ya Napoli çıkar. Napoli aradığımız zaman da hep Inter veya Milan çıkar.
Evet. Şöyle ben açtım kardeşim o dursun.
Hemen şöyle bakalım. Hop.
O.
Kim bu? Inter.
Inter. Evet Barella.
Evet Barella. Gerçekten şey kart kalitesi çok güzel.
Kardeşim ben de. Evet çok güzel.
Ama Napoli'nin ablemi var. Formada Inter. Biz bunu Inter diye sayalım. Inter yazıyor çünkü. Evet.
Evet Inter. Barella.
Kart, bak bunun hologramı da çok güzel. Çok kaliteli.
O kartın. Hadi bir Hakan Çalhanoğlu.
Hemen onu da açalım.
Ama gelmiş.
Geldi mi? Bana hep bu geliyor zaten.
Evet.
Klasik.
Hakan Çalhanoğlu çıkmıştı zaten.
Evet.
Ee, evet.
Verratti.
Bir dakika bakalım kulüplerine. Liverpool, Paris, Manchester.
Bende yok.
Evet. Şöyle devam ediyoruz. Hadi Berk.
Evet.
Abu Bakar,
Ve Aboubakar.
Hakan Çalhanoğlu.
Osman, Hakan.
Ama bir şey olmuyor çünkü vardı.
Evet, Hakan Çalhanoğlu var.
Yine Napoli.
Şöyle Hakan Çalhanoğlu burada. Yine Napoli.
Osimhen.
Yani çok ilginç bir şey. Yani bu Fenerbahçe Galatasaray ararken sürekli Beşiktaş'ın çıkması gibi bir şey. Evet.
Şöyle tamam hologramı direkt açıyorum babama ve Neuer.
Bir dakika. Neuer. Şöyle.
Bir tane kartını bekliyor.
Hemen beni bekliyorsa açalım. Diogo Jota, Juventus, Real Madrid.
Ve Bunda belki Edin Dzeko'nun Inter hali çıkabilir.
Bilmiyorum. Fark etmez bizim için.
Ve Bellingham.
Inter yazsın yeter.
Haaland.
Oha bak. Aa bak ne demiş.
Oo Dzeko Inter.
Edin Dzeko.
Evet.
Inter.
Sayılır.
Evet sayılır.
Sayılır. Çünkü bizde ne diyorduk? Üzerinde Inter forması olması yeterli. Hatta Ronaldinho bile olsa Milan diye sayarız demiştik. Evet.
Evet.
Bellingham, Kerem Aktürkoğlu.
Şu an Inter önde. Çok güzel yani Inter şu an önde.
Evet.
Bir iki üç. Bir tane daha Inter.
O bir Inter daha geldi.
Neymar. Neymar.
Martinez.
Evet.
Aa Neymar.
Neymar. Neymar Paris Saint Germain ne diyor?
Evet.
Diamond kart. Elmas kart.
Şimdi bir Minecraft.
Şöyle hemen Inter'i şöyle gösterelim.
Evet şöyle. Şimdi Minecraft.
Burada Gold kartta da Kerem'i koymuşlar. Bellingham, Kerem. Hadi. Evet şimdi Minecraft kartı nasılmış? Merak ettik.
Evet. Kutusu çok güzel.
Kutusu şöyle bir kutu. Normal bizim sporcu kartları kutusu gibi.
Kartları şöyle. Hologram hangisi acaba?
Ha bu şey gibi ya. Aynı futbolcu kartları gibi yapmışlar. Doğru. Bir. Bir dakika. Şu herhalde hologram bence.
Aç bakalım baba. Ve Devil.
Devil. Böyle bir karakter var mı?
Ha, oyuncuların karakterlerini seçmişler.
Bay.
Görüşürüz.
Atak, defans diyor. Evet.
Ama çok güzel gözüküyorlar. Kalın mı?
Çok güzel ve çok çok güzel, kaliteli. Evet. Bakalım. Evet, güzel. Yani 10.000 abone çekilişinde Minecraft da verelim.
Evet. 1, 2, 3. Bayın normali çıktı.
Evet, Bay Normal.
Ve ay.
Bay Bay Hologram, Bay Normal.
Evet.
Evet, Altın Lord.
Evet. Oo.
Evet, ne çıktı?
Fenrir Mirel.
Kaliteleri de birinci devreyi andırıyor.
Aynı birinci devre sanki onlar yapıyormuş gibi değil mi?
Evet. 1, 2, 3. Ne çıktı?
Bu Galatasaraylı kim ya?
Evet.
<laughs> Evet.
Galatasaray'da.
Maestro.
Oo şu çok şekil bir şeye benziyor.
Evet. Çok ilginç. Aslında bunlara bakıp bunların resmi de çizilebilir.
Evet. Oo kardeşime ne çıkmış?
Bir dakika. Metal Lord.
Of bayağı şekil ya.
Evet. Bunlar kendileri yaptığı karakterler mi acaba?
Evet yani
Oyuncuların kendi karakterleri.
Şimdi Brawl Stars.
Aa, evet bunu biliyoruz ama bu yeni sezon yeni
Evet. Biraz e, eskiler bilir. Brawl Stars kartı çok açıyorduk eskiden arkadaşlar.
evet.
Eski videolarımızı bilenler bilir. Brawl Stars bunun da kutusu aynı.
Yeni karakter evet şu. Oyuna yeni gelen karakter şu.
Hemen kutuya koymuşlar.
Evet hemen.
Hemen şöyle yapalım Berk'cim. Şöyle bükmeden vermişler.
Arkadaşlar.
Şöyle çok ilginç. Jesse hemen şöyle tut.
Jesse
Şu da senin olsun.
ve evet.
Şu da hologram herhalde. Bunun da hologramı var.
Ve Colt Nita.
Açalım. Colt. Bunlar gerçekte var değil mi?
Evet bunlar var. Kostümler satılıyor.
İyi mi peki bunlar?
Yok ya animasyonları yok. Direkt böyle dümdüz.
Ama holograma koymuşlar.
Evet kart kalitesi de güzel. Hologram kalitesi de güzel.
Evet.
Şöyle yapalım hatta hologramlarını. Evet.
Evet.
Şöyle. Sende ne Jesse çıkmıştı? Aç.
Bir de köşe Albay Ruffs.
Chester.
O Chester.
İyi mi?
Evet iyi efsanevi karakter. Bu kostüm var ya baba oyunda en pahalı şu. Bak.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar yorumlara
Evet.
Ben oynuyorum.
yazsınlar.
Oyundaki en pahalı kostümlerden birisi o.
Oo, o zaman Berk'e çıktı bu.
Evet.
Tebrik ediyorum Berk.
Bana da Leon ve Albay Ruffs.
Of. Leon. Evet son kart.
O, bu da babama olsun.
Aç bakalım.
Ve Suki Mr.
Sukik Mr.
P. İkisi de Cadılar Bayramı özel ve ikisi de gizemli karakter.
Öyle mi?
Evet.
O zaman bence güzel bir e, kutu yapmışlar.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar yeni kutuları beğendiniz mi?
Evet biz çok beğendik.
Evet biz beğendik.
Evet bugünün bir de dur baba bugünün kazananı Inter.
Siz beğendiniz mi? Aa, pardon, pardon, pardon. Bugünün bugünün kazananı evet, bugünün kazananı 1 2 3 4 5 6 ya 1.
Hem de bayağı bir farklı Inter. Yani. <laughs> Evet.
Yani Milan'ı da Hernandez kurtardı. Ya şöyle yapsak mı ki?
Ha, Evet.
En çok hangisinden çıkabilir?
Süper Şut'a çıkabilir.
Ha, Ama Inter. Yani bize Milan lazım.
Bize Milan, Milan, Milan şuradan çıkabilir.
O ben
Değil mi?
Evet.
Herkes birer tane alsın. Yani Milan bir tane de kalmasın.
Hadi.
Hatta şu yeni karttan alsaydık keşke. Öyle yapalım mı?
On, evet öyle ol.
Tamam ben açmadım. Ben yeni karttan açacağım. Merak ettim. Belki yeni karttan bir... Bunlar çok ısı preslemişler. Makası şöyle kesebilir misin?
Şöyle makasla getireyim.
Hemen şunu makasla bir kes şöyle.
Ben keseyim baba.
Tutuyorum ben. Sen kes. Tamam.
benim
Evet bu kartlar anca makasla açılıyor.
Açtın mı?
yok.
Hemen ben açıyorum.
Bu kart size bir şey hatırlattı mı?
Bayern Münih. Bana şeye benziyor. Bu yeşil kartlar.
Süperstars aynısı yani.
Evet, aynısını yapmışlar. Sadece dışını değiştirmişler. Sanki ama güncel. Futbolcular güncel. Aç bakalım.
Evet. Bir iki
Talisca Ndombele.
Evet, bize ne lazım?
Mbappe.
Mbappe, Arsenal çıktı. Hemen şunu bir kes bakalım. E, Berk açsın şunu.
Şunu açtım kardeşim.
Al onu aç Berk'cim sen.
Tamam ben de bunu açayım.
Aç bakalım Berk.
Yani arkadaşlar
Bellingham.
Bellingham.
o Bellingham.
O Real Madrid Bellingham ve kim var? Manchester City. Bernardo Silva.
Evet. Ve bakan bu o Jordi Alba'nın yeni takımı.
Evet. Jordi Alba burada çok şey çıkmış. Böyle kafası önde garip gibi.
<laughs> Kafası kocaman.
Evet.
Evet.
Miami, Inter Miami ve Bakambu. Bakambu'dan bir türlü kurtulamadık ya. Evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Bugünün kazananı Inter.
Hemen Inter.
Evet.
Evet Inter.
Yeni kutuları beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın.
Yazın.
O zaman bir dahaki
Kanala yeni kutular almamızı istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
o zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun, like atın, yorum ve paylaşın. Bir de tavsiye edin.
Evet tavsiye edin arkadaşlar bu kardeşim meşhur hareketi.
Evet. Bu Berk'in meşhur hareketi. Bizi tavsiye edin.
Evet tavsiye edin.
Yani eşe, dosta, sağa, sola. Evet.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.